on ilginç psikolojik rahatsızlık. İnsan psikolojisi yıllar boyu tüm gizemiyle ve ortaya çıkardıklarıyla bizleri şaşırtmaya devam ediyor. Bilinen rahatsızlıkların aksine bilinmeyen ve ürküten birçok rahatsızlık da mevcut. İşte karşınızda sizin için hazırladığımız on ilginç psikolojik rahatsızlıklar. Yabancı el sendromu. İki el birbiriyle çelişen davranışlar gösterir. Örnek verecek olursak, hastanın yabancı olan eli yemek yemek için kaşığı ağzına götürürken diğer el onu durdurmaya çalışabilir. Eller arasında bir mücadele başlar. Sanki iki eli iki ayrı beyin yönetmektedir. Bilinen bir tedavisi yoktur. Yürüyen ceset sanrısı, Cotard sendromu. Bu sendroma sahip kişiler yürüyen bir ölü olduklarını, iç organlarını kaybettiklerini, vücutlarının çürüdüğünü iddia ederler. Bu bozukluk bin sekiz yüz seksen yılında nörolog Cotard tarafından tanımlanmıştır. Bu sendroma neyin sebep olduğu bilinmemektedir. iki bin sekiz yılında bildirilen bir vakaysa şöyledir. Ailesi tarafından hastaneye yatırılan elli üç yaşında bir kadın öldüğünü ve balık gibi koktuğunu söylemektedir. Ayrıca ölü insanlarla birlikte olmak için morga götürülmek istemiştir. Apotemnofili, vücut bütünlüğüne ilişkin kimlik bozukluğu. Bu bozukluğa sahip birey vücudunun sağlıklı kısımlarını kesmek veya zarar vermek için büyük bir istek duyar. Sendromun nedeninin çocukluk çağı travmaları ya da beynin vücut algısıyla ilgili bozukluktan kaynaklandığı konusunda belirsizlik var. Likantropi hastalığı. Yunanca kurt anlamına gelen aikos ve adam anlamına gelen antropos kelimelerinin birleşimiyle oluşmuştur. Hasta genelde kurda, nadiren başka hayvanlara dönüşebildiğine inanmaktadır. Bu hastalığa sahip kişilerin hayvan gibi davrandığı ve ormanlarda saklandığı bilinmektedir. Alice Harikalar Diyarında sendromu. Kişinin vücudunu veya nesneleri gerçekte olduğundan daha büyük veya daha küçük hissetmesidir. Sadece büyüklük ve küçüklük algısı olmamakla birlikte sesleri gerçekte olduklarından daha sessiz veya daha yüksek duyabilir. Bu sendroma neyin neden olduğu tam olarak bilinmemektedir. Stendhal sendromu. Stendhal sendromu aynı zamanda sanat hastalığı ve sanat zehirlenmesi olarak da biliniyor. Bu sendromda bazı insanların sanat eserlerine yoğun bir şekilde maruz kalması sonucu hızlı kalp atışı, anksiyete, kafa karışıklığı, baş dönmesi veya halüsinasyonlar deneyimlemesidir. Ekbom sendromu. Tıbbi bir kanıt olmamasına rağmen hasta vücudunun parazitler, böcekler veya küçük yaratıklar tarafından sarıldığına inanır. Bu sanrısal bozukluğa sahip olanlar derilerinin altında böceklerin yaşadığını düşünürler. Bu canlılardan kurtulmak adına hasta kendine zarar verebilir. Otello sendromu.
Kıskançlığın en patolojik halidir. Otello sendromu. Hastalığa adını veren Otello, Shakespeare'in en önemli eserinin kahramanıdır ve kıskançlığı yüzünden hem karısını hem de kendisini öldürmüştür. Otello sendromuna sahip kişilerde aşırı kıskançlık, aldatılma korkusu, yoğun kısıtlama isteği ve şiddet eğilimi görülmektedir. Erkeklerde daha sık olmakla birlikte paranoid şizofreni, alkolizm ya da madde bağımlılığı gibi nedenlerle ortaya çıkabilir. Erotami, karşılıksız aşk sendromu veya Eros hastalığı olarak da bilinir. Hastaların başkalarının onlara aşık olduğuna dair kuvvetli bir inançları vardır. Karşı tarafın kendisini çok sevdiğine ve kendisiyle gizli bir iletişim kurduğunu iddia ederler. Karşı taraf açıkça hayır dese bile bu erotomaniye sahip biri için gizli bir mesaj demektir. Gerçeği kabullenemezler. Munchausen, Munchausen sendromu. Hastane bağımlılığı ya da hastalık hastalığı olarak da bilinir. Bu hastalığa sahip kişiler sempati kazanmak amacıyla ciddi bir hastalıkları olduğunu iddia ederler. Bazen ileri giderek vücutlarına zarar bile verebilirler. Temelinde çocuklukta yaşanan istismardan dolayı ilgi görmek amacıyla hastaneye gittikleri bilinmektedir.